İnsanoğlu çağlar boyunca hep daha fazlanın peşinde koştu. Daha fazla üretmek, daha fazla kazanmak, daha fazla başarmak. Bu koşuşturmacada öyle bir noktaya geliriz ki adeta bir çarkın dişlisi olur ve sadece dönmeye başlarız belli bir zaman sonra. Peki ya sorarsanız bu kadar çok koşturuyoruz ama neden yerimizde sayıyoruz? Ya da daha vahim olan soru ise neden geriye gidiyoruz? Hızın kutsandığı, durmanın ise kayıp sayıldığı bir çağda yaşıyoruz. Peki her geçen gün daha fazla yorulmamıza rağmen neden verimimiz düşüyor? Bunu şöyle kısa bir hikayeyle anlatalım. Bir zamanlar dağların eteklerinde küçük bir kasabada kolları kalın ağaç gövdeleri kadar güçlü bir oduncu yaşardı. Bu oduncu kasabanın en büyük kereste tüccarının kapısını çalarak iş istedi. Tüccar onun fiziksel kuvvetine bakarak işe aldı ve eline sapı ceviz ağacından yapılma iyi bir balta verdi. Oduncu için işe başlamak bir savaşa gitmek gibiydi. İlk gün güneşin ilk ışıklarıyla birlikte ormana daldı ve akşama kadar durmadan çalışarak tam 18 dev ağacı devirip patronunun önüne getirdi. Tüccar bravo dedi. Aferin, çalışmana böyle devam et. Bu övgü oduncunun yüreğine kor bir ateş gibi düşerek kendini ispatlama ve daha fazla kesme hissiyatı doğurdu. Ertesi gün daha hırslı ve daha azimliydi. Sabahtan akşama kadar aralıksız çalıştı. Ter içinde kaldı. Elleri nasır tuttu ama akşam saydıklarında sadece 15 ağaç vardı. Şaşırır oduncu. Üçüncü gün daha erken işe başlamalıyım diye düşünerek sabahın 5'inde bu sefer işe gider ve akşamın karanlığına kadar durmaksızın çalışır. Ve akşamleyin kestiği ağaçları saydığında ise bu ağaçların sayısı 12'ye düşmüştür. Her geçen gün sayı azalmıştır. Bu tablo size tanıdık geliyor mu? Sabah 8'den gece 10'a kadar çalışan ama borçları bitmeyen insanlar. Saatlerce ders çalışan ama notları yükselmeyen öğrenciler. Sürekli aynı ürünü üretip gelişemeyen üreticiler. Aslında hepimizde bu problem var. Ve oduncu patronunun yanına mahcup bir şekilde gider. Anlamıyorum der. Daha çok çalışıyorum ama daha az kesiyorum. Patron der oduncu. Gücüm tükeniyor olmalı herhalde. Kusura bakma. Bana olan güvenini yıkmak istemiyorum. Tüccar gözlüklerinin ardından oduncuya bakar ve ona tek bir soru sorar. Evladım der, söyle bakalım bu 3 gün boyunca baltanı ne zaman biledin? Oduncunun yüzü kireç gibi olur. Bilemek mi? Patron, ben odun kesmekle o kadar meşguldüm ki baltayı bilemek aklımın ucundan bile geçmedi. Bizler de tıpkı bu oduncu gibiyiz. Sabahın köründe trafiğe takılıp işimize gidiyor, verilen görevleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Toplantılarda fikir üretmeye çalışıyoruz. Ama yeni bir beceri öğrenmeye, Güncel kalmaya, kendimizi yenilemeye vakit bulamıyoruz. İşler yoğun, zaman yok diyoruz. Hepimizin birer baltası var. Bir yazılım mühendisi için bu yeni bir programlama dili öğrenmektir. Bir doktor için tıptaki son gelişmeleri takip etmektir. Bir anne baba için çocuk psikolojisi üzerine yazılmış yeni kitaplar okumak demektir. Belki de sizin baltanız ruhunuzu dinlendirecek bir hobi edinmek, sevdiklerinize vakit ayırmak ya da sadece sessizce düşünmek için kendinize zaman tanımaktır. Çünkü körelmiş bir balta en güçlü kolla bile bir ağacı kesemez. Körelmiş bir zihin ve ruhta ise en iyi niyetlerle bile başarıya ulaşamaz. Bakın yaşanmış bir örnek vereyim. 1970'lerin sonundan 2012'ye kadar uzanan süreçte Kodak fotoğrafçılık dünyasının en güçlü oduncusuydu. Tanıyanlar ne söylemek istediğimi çok iyi anlayacaktır. 1975 yılında kendi bünyelerinde çalışan bir mühendis olan Steven Sasson ilk dijital kamerayı icat ettiğinde yönetim kendisine şu cevabı vermişti. Çok meşgulüz, film satışlarımız harika, bu icadı rafa kaldırın. Kendi mevcudiyetlerini yani baltalarını dijital çağa göre bilemek yerine körelmiş film satışı yöntemiyle ağaç kesmeye devam ettiler. Ve sonuç ne mi oldu? 2012 yılında iflas bayrağını çektiler. Onlar çalışmaya devam ettiler ama yöntemlerini keskinleştirmeyi reddettiler ve iflas ederek yok oldular. Hayatta her zaman aynı işi yapmakla meşgul olmak veya sadece çok çalışmak başarı için yeterli değildir. Bu zaman içinde arada bir durup kendinizi geliştirmek ve daha verimli olmak için ne yapmanız gerektiğini de öğrenmeniz gerekir. Yani arada bir durup kendi kişisel baltanızı da bilemelisiniz.